Tamam. Biraz daha kahve koyayım da. <clears throat> Ça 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 ça. Hapşa. Çok yaşa. Ne kadar da güzel bir gün. Evet ya, bence de. Neyse ben bir şeye bakıp geliyorum. Neyse ben bir kıza bakıp geliyorum. Kızım. Ne yapıyorsun burada? Anne, öğretmen resmen 20 neymiş be? 40 sayfalık falan ödev vardı ya. Bir saatte bitmiyor ya. Ay kızım. Hangi dersten? Matematik. Ha. Bir bakayım mı istersen sorularına beraber yapalım. Olur. Tamam, bir bakayım şöyle. Aa, var ya bunlardan ben bile anlamam ha. Çok zormuş. Ya evet işte kitabı bitirme ödevi vardı. Ben daha kitabın yarısına bile gelemedim resmen. Yani bu hocanız da ya artık acımasızmış ya, ne diyeyim. Evet. Gel bizim yanımızda yap bari. Yok yok, orada filan dikkatim dağılır sonra. Ha. Ben babanı çağırayım istersen, o anlar bu işlerden. Tamam. Tamam, ben çağırayım. Loyas. Ne oldu? Lonya'nın ödevi varmış matematikten ve çok fazla. Ha. Yani çok ben yapamadım, sorular biraz zor da sen anlarsın diye. Ha, tamam ben de bakayım, gel gidelim. Nereye ya? Bizi burada tek bırakmayın. Tamam siz de gelin o zaman. Tamam. Ablamın ödevi mi varmış? Evet çok zor. Ben yapamadım yani. Kızım biz geldik. Kızım bakayım ben bir ödevine. Aa, bak baba. Oo, bu kitap da biraz zormuş ha. Ya evet işte yapamıyorum, o yüzden yapamıyorum. Yani Loyas'cığım biraz çözüm mü üretmeye çalışsam? Tamam doğru diyorsun Deniz. Deniz pardon. Hemen bakalım. Bir soru çözeyim mesela, sana anlatayım ben, böyle daha kolay yaparsın. Tamam anlat hadi. Bak şimdi böyle böyle.
Anladın mı? Ya baba bu çok uzun sürdü ama. Ben anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Yani kızım. O zaman ödevini yapma. Öğretmenine söylersin işte hocam ben sonra yapamadım çok zor geldi diye. O zaman da kızıyor. Ay bu nasıl hoca o zaman? Bilmiyorum ki. Üf, tamam kızım ya, yapacağız artık mecburen de. Nasıl yapayım ben bunu? Bunlar gerçekten zor. Yani işte. Buldum, sallayalım. Allah aşkına Loyas ya. Üf, tamam ya. Ha bir de matematik dışında Türkçe ve sosyalden de ödev var. Tamam o zaman iş bölümü yapalım. Şimdi sen en kolayını al. Tamam sosyali ben alayım. Tamam işte sosyal kitabını alayım ben. Hı. Tamam şimdi sen onu yap. Ben Türkçeyi alayım. Loyas da yani baban da matematiği alsın. Böylece bir iş bölümü yaparız ve ödevlerin daha çabuk bitebilir. Tamam. Türkçenin ödevi nereden nereye kadar? 110'dan 160'a. Ne? Kızım senin bu hocan iyi mi ya? Bu kadar ödev mi verilir yani? Bu ödev ne zamana peki? Yani. Ay vallahi biz bunu yetiştiremeyiz ha. Neyse tamam. O zaman ödev yapan bir uygulama bulalım. O zaman hoca anlar. Anlamaz anlamaz. Ben varken kimse anlamaz. Ben şöyle telefonumu alıp geliyorum. Tamam aldım. Şimdi hemen Play Store yazıyoruz, diyoruz ki ödev yapma yardımcı uygulama. Tamam işte bir tane çıktı. Ya anne emin misin? Eminim eminim hadi. Şimdi hemen şunu kitabı şuraya koyalım bak. Sonrasında buradan fotoğrafı çekiyorsun. Bu hemen yapıyor. Sonra Loyas'tan kalemi alıyorsun ya da şu kalemi. Hemen işaretliyorsun, tamam mı? Tamam ben şimdi bunu yapayım. O zaman herkes bir telefon, tablet bir şey alsın. Ya biz ne yapacağız? Biz de bir şey yapmak istiyoruz. Ya ben size ne bir görev vereyim. Ha, o zaman siz de şey yapın. Ha, kontrol etmek için renkli kalemler alın hadi. Ha, tamam. Gel odamızdan alın. Burada ablamın renksiz kalemliği var. Tamam geliyorum. Anne. Efendim kızım. Bu uygulama harbi iş görüyor ha. Biz böyle bitiririz böyle. Tamam tamam hadi. Saat kaç şu anda?
Allah, uykum geldi artık ya. Bitti mi? Sosyal bitti. Çok uykum geldi ya. Saat 2 olmuş. Ay, matematikte bir iki sayfası falan kaldı. Tamam, Türkçe de bitti. Çok şükür bitirebildik. Gerçekten. Ben bu kadar uzun ödev yani hayatımda hiç görmedim. Gerçekten. Ama daha bunlar kontrol etmesi var. <gasps> İşte kalemler. <laughs> Hayır. Oh, sonunda bitti. Ve saat 3 olmuş. Ne? Oh. Çok yoruldum. Ben de. Şurayı toplayıp da yatmam lazım artık. Hı. Hadi ben yatıyorum. Size iyi geceler. Ben de yatıyorum. Ali abla, bu kalemler de senin olsun. Bir daha böyle bir ödevin olduğunda sonra bizden istiyorsun. Üf, çok ihtiyacım vardı da. Evet. Allah Allah. Neyse ya, burası da böyle kalsın artık, yarın yaparım.